Evet arkadaşlar selamlar, ben Armağan Ergüney, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte evlere kapandığımız ilk günden bugüne ne yaptık? Genel bir, genel bir muhabbet edeceğiz. Bu videonun herhangi bir konusu yok. Bu videonun bir sürü konusu var. O yüzden derhal videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, evlere kapandığımız yaklaşık ne zaman kapandık? Mart'ın başı desen, hani o Mart'ın başı değil, Mart'ın ortalarına doğru on bir Mart gibi ilk vaka çıktı. Ondan sonra bir panik başladı falan filan. Yani on bir ile on altı Mart arası evlere kapandık ve o günden itibaren arkadaşlar evdeyiz. Spor salonuna gidemiyoruz. Daha doğrusu dışarı dünyaya çıkamıyoruz. Hani çok e, işe gidebilenler, gidebilecek işleri olanlar, e, izin verilen iş grubunda olan insanlar haricinde genelde herkesin evde kalması bekleniyor. Şimdi böyle olduğu zaman otomatikman bambaşka bir e, şeye girdik. Bambaşka bir dünyaya girdik. Artık bizim yeni normalimiz bambaşka bir şey oldu. O da nedir? Artık her şeyi internet üzerinden görüntülü konuşmayla, videoyla, online bir şekilde yapıyor olduk ve hayatımız artık bunlara döndü. Şimdi bu ilk bu başladığı zaman karantina süreci hemen koştur koştur insanlar ne yaptılar? Deli gibi fitness ekipmanı aldılar. Deli gibi. Yani şöyle söyleyeyim. Karantina ilk başladığı zamanlarda dumbbell mesela on beş kiloluk bir dumbbell nereden baksanız en dandiğinden başlayayım doksan liraya da bulabiliyordunuz. Hani ciddi böyle hex dedikleri sağlam versiyonlarında hani üç yüz üç yüz elli bandından bulabiliyordunuz. Arkadaşlar dolardan daha hızlı fırlayan bir şey varsa o da ev fitness ekipmanları oldu. İmkan yok. Zaten bulamıyorsunuz. Yani öyle ben buldum ya abi yap bir pazarlık yapalım. üç ver beş ver çingene pazarlığı. Onlar yok. Zaten ürün yok. Yani benim elimde bir tane dumbbell var. Gösteririm size birazdan. Gerçekten sokakta görseniz bomba zannedersiniz. Öyle bir tipi var. Dumbbell seksen doksan liraydı. Şu anda yüz elli iki yüz liraya falan gitti ve adam yetiştiremiyor yani. Ve aldığınız yere görseniz abi oraya yalnız gitmeyelim falan dersiniz yani. Öyle bir yer. Ama ürün kaliteli. Kullanıyorum çatır çatır. Onun dışında e, şeyleri geçtim. Normal böyle kaldır indir ağırlıkları geçtim. Makinalar bile inanılmaz bir pazar oldu. Yani bugün hani nasıl PlayStation karantina öncesi bin yedi yüz liraydı da karantinadan sonra dört bin liraya fırladı ya. Fitness ekipmanı da bugün deyin ki e, abi ben galiba karantina bittikten sonra evlenmeyi düşünüyorum. Tamam arkadaşım, küreğin varsa sat küreğini, direkt evlenirsin yani. İnanılmaz bir pazar oldu. O da çok enteresan bir şey. Ee, hani insanlar bunu ilk başlarda göremediler. Yani şeyi göremediler. Bu süreç bu kadar sürmez büyük ihtimal. Hani bir ay takılırız. Sonra topuk herkes işine gücüne devam eder gibi düşünüldü ama öyle değil. üç ay oldu. Hala evdeyiz. Hala şey yapıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, o yüzden hani bir iki ay daha devam etse ben size söyleyeyim. Küreğinizi satıp, bisikletinizi satıp gidip araba alabilirsiniz. Yani o kıvama geldi olay. Bu evlere kapanmayla birlikte hani insanların e, aldığı e, şeyler, e, ekipmanların dışında bir de salonların üyelerine evden takip edebilecekleri işte fitness, şey fitness diyorum, home workout serilerine başladılar. Her salon işte ya da her hoca kendine ait bir fitness programı uyguluyor. Bunları yayınlıyor. İnsanlar da salona gidemediği dönemlerde oradan komünite, yani kitle oradan yapmaya devam ediyor ki bu çok güzel bir şey açıkçası. Çünkü insanı yalnız bıraktığın zaman zaten insanın modu düşük. Zaten spor yapmak istemiyor. Zaten Netflix durmadan filmi bastıkça basıyor, bastıkça basıyor. E yani abur cuburun da var. Depolamışsın zaten kıyamet geliyor diye. Ne yapacaksın? Otur ye babam, ye babam ye. Bu daha çok keyifli bir şey ama hani insanları bu bir e, heyecan etrafına tutmak. Atıyorum işte çeşitli yarışmalar oluyor, çeşitli challenge'lar oluyor. Bunları bu çerçevede tutmak insanların bir nebze e, mental olarak salondan ve spordan kopmamalarını sağlıyor ki bu süper bir şey. Şimdi bu konu e, her spor salonunun ya da her hocanın kendi inisiyatifinde devam ediyor, bir şekilde gidiyor. Ama insanların bir de şu tarz bir yaklaşım var. Abi işte ben e, ben de bir şeyler yapmak istiyorum evde. Evde ne yapayım abi? Söyle abi. Evde ne yapayım? Çünkü ben öyle bir cahilim ki abi. Benim bilgisayarımda ben youtube nokta com yazmayı bilmiyorum. google nokta com yazmayı bilmiyorum. Abi sen söyle. Söyle abi. Evde ne yapmalıyım? E, abi, ya da şu abi evde hangi hareketleri yapmalıyız videosu yap. Bak vah. Yani araştır araştır araştır, kitaplar oku, internette araştır, gecelerce bir akıl nonları gibi sayılar uçsun falan ve ben burada evde yapılacak hareket. Arkadaşım aç bak. Yani aç bak yani bu <laughs> burada bir sıkıntı, burada böyle bir acizlik bir şey yok. Aç bak, bir sürü home workout yaz. Yani ayakta dururken bile, hiçbir şey yapmıyorken bile adam sana workout yaptıracak hareketleri yazıyor zaten. Yani önemli olan neyin ne olduğu, yani benim sana şunu yap demem değil. Önemli olan sen neyi yapmak istiyorsun. Şimdi adam bana diyor ki abi ben eve imkanım var, ben eve fitness aleti alacağım. Yani e, kondisyon aleti alacağım. Ne alayım, ne almalıyım? Kürek mi alayım? İşte skirt dediğimiz kayağı işte simüle eden bir hareket e, makine var. Onu mu alayım? Yoksa abi bisiklet. Abi bisiklet mi kürek mi? Kürek mi? Abi bak e, kürek var, bisiklet var, bir de kayak var, bir de merdiven var, e, bir de denge var, e, bir de motosiklet yarışı var, bir de e, macera var ama sonu romantik komedili. Abicim yani ben hemen böyle muhabbetler olduğu zaman şunu soruyorum. Arkadaşım senin şöyle bir terbiyen var mı? Terbiyesiz herif. Senin şöyle bir terbiyen var mı? Televizyon izlerken reklam arasına girdiğin zaman ya da televizyonu durdurup ben şurada beş tane air squat yapayım reklam arasında diyor musun? Mesela bunu diyor musun? Ya da yatmadan hadi iyi geceler iyi geceler bir on tane şınav çekeyim şurada diyor musun? Bunları demiyorsan ya da ya benim bir yarım saatim var aslında bir spor yapsam fena olmaz deyip kafandan böyle beş altı tane hareket üretip ya da hiçbir hareket üretmeyip sadece burpee ya da burpee de geçtim ya down up yani şınava inip kalktığın hareketi şurada elli tane yapayım da şöyle azıcık bir terleyeyim diyor musun? Böyle bir terbiyen varsa git arkadaşım NASA'dan ultrasonik denge aletini bile alabilirsin. Ama bu terbiyen yoksa hiçbir şey alma. O on bin liranı, beş bin liranı kaç paraysa onu o alete verme. Neden biliyor musun? Çünkü o alet elbise askısı olacak.
Sen her tuvalete giderken, her böyle tuvaleti ziyaret ederken, o odanın önünden geçerken şöyle bakacaksın. Aslında yapmak lazım abi diyeceksin ve aslında yapmayacaksın yani. Hiçbir şey yapmayacaksın. Oraya ütülediğin çamaşırları koyacaksın, ütülemediğin çamaşırları koyacaksın, kirleri asacaksın. Telefonla konuşurken evi böyle turlarken geleceksin, onun böyle düğmeleriyle oynayacaksın. E abi ne demiş? E benim olmadığım ortamda demiş ha. Falan düğmelere basacaksın. Ondan sonra hayatına devam edeceksin. O yüzden böyle bir terbiyen yoksa bence bu topa girme. Top al, topa gir, topa al. Evde top sektir daha iyi. Bak çok samimi söylüyorum. <laughs> Evde top sektir daha iyi. Çünkü hiç olmazsa o senin bir kafana boşalacak. Ama onu alıp koyduğun zaman yapmayacaksın. Hiçbir şekilde yapmayacaksın. Yani şu anda Türkiye'de nüfus sayımı gibi bir sayım yapsak her yüz haneden yetmiş tanesinin içinde çeşitli kalite seviyelerine göre bir koşu bandı, bir yürüme bandı vardır. İlla ki vardır. Hani birazcık daha daraltalım. O e, diz kapaklarınızın içine sıkıştırdığınız böyle iç şeyleri eriten, basen eriten aletler, Abschafer, Abschüchtürler falan vardır. Yani alıp kullanılmayan şeyler. Neden? Çünkü adamın o terbiyesi yok zaten. Yani adamın terbiye ederken, şimdi yanlış bir yere gidiyor olabilir ama yani bir adamda o şey yok. E, şevk, ilke, disiplin yok. Yani öyle aldık aldık işte yani. Aldık gibi bir şey oluyor. Diğer bir konu arkadaşlar, evden birazcık dışarıya çıkalım. Salonlar. İşte bir e, durmadan gittiğimiz bir spor salonumuz vardı. Bu işte standart bir fitness salonu olabilir, bir crossfit salonu olabilir ya da her, bale salonu bile olabilir. Bunların hepsi otomatikman ne yapıldı? Kapatıldı. Ondan sonra neden? Çünkü insanlar iç içe olmasın, birbirlerinin suratlarına hönkürmesinler, terlemesinler, şöyle silip fışkırtmasınlar terlerini diye bu ihtimalle en açık olan yerlerden bir tanesi olduğu için spor salonları ilk kapandı. Şimdi şu anda ne olacak, ne zaman açılacak, ne olacak, ne edecek tam olarak bilmiyoruz. Neden? Çünkü kapatın denilen diyen merciden resmi bir şey çıkmadı. Açın demedi. Yani şimdi bugün internete girdiğiniz zaman bir P D F dosyaları uçuyor havada, Cumhurbaşkanlığı tarafından imzalanmış falan filan. Sonra anlaşılıyor ki o aslında bir sunum taslak örneğiymiş, önergeymiş falan filan. Sonra bir bilmem ne federasyonu derneğinin bir e, alkışlarla yaşıyorum gibi bir forumundan bir link paylaşılıyor. Bak abi yazmışlar falan filan. Şu anda kesin bir şey yok. Yani tekrar söylüyorum. Kapatın diyen merci açın demedi daha. Ama bence bu tarz şeyler birazcık şeyle de alakalı. Yani bir kamuoyu yoklaması yapılıyor. Hani böyle bir dosya internete giriyorsa o belli ki bir nabız yoklaması için yapılıyor. Yani şimdi sen orada dese ki arkadaşlar crossfit salonları açılacak ya da fitness salonları açılacak ama herkes dalgıç elbisesi giyecek. Neden? Çünkü terimiz, merimiz, havamız fışkırmaması lazım. Herkes dalgıç elbisesiyle yapacak. Şimdi biz hepimiz bir ne deriz? Hani Google'a girip ucuza dalgıç elbisesi ara nokta com demeyiz değil mi? Yani bir <laughs> siktir deriz yani. Bu da öyle bir şey. Yani orada bazı şeylerin üzerinden geçiliyor, konuşuluyor. İşte dezenfektan tüneli olacak, eller yıkanacak, arada mesafe olacak falan filan. Ha biz de diyoruz ki hı, evet yapılabilir, yapılamaz, mantıklı falan filan. Ki burada önemli konulardan bir tanesi de maske. Yani şimdi şöyle bir şey diyor. Adam demiş ki aletlerin arasına, çünkü adamın aklında fitness salon sektörü öyle canlanıyor. Yani bugün folklor oyunu da bir nereden baksan fitness şeyin içine giriyor, salonun içine giriyor. Folklor hizmeti yapılan folklor salonları. Atıyorum bilardo salonu da onun içine giriyor. Adam diyor ki makinelerin arasına plexiglass paravan koyacaksın. Ki hani bu uranyumdan kaçmak, radyasyondan kaçmak gibi bir şey. Ha onu oraya koydum mu ne oluyor abi? Hani kulağımdan çıkan ter gidiyor, doing geri sekiyor ve bana geri mi geliyor? Yani yandaki yürüyen amcaya gitmiyor mu? O mantık. Şimdi bunlar birazcık garip şeyler. O yüzden e, Daha böyle mantıklı düşünmek gerekiyor. Yani bir salonun alan metrekaresi değil, hacim metrekaresine bakması gerekiyor. Yani metreküpüne bakılması gerekiyor. Şimdi senin tavan yüksekliğin nedir, genişliğin nedir? Tamam, senin mesela atıyorum devasa bir salonun var ama iki metre tavanın var. O hava bir yere gitmeyecek. Onun havalandırma sitesi. Bunları düşünüp bunlara göre mantıklı bir karar vermesi lazım. Açıkçası özetle şu anda net bir şey yok. Bir yoklama yapıldı insanlara ve bu yoklamanın sonucunda aşağı yukarı benzer tarihlerde, yani Haziran başında bir şeylerin başlaması düşünülüyor. Yani galiba. Burada diğer bir önemli konu arkadaşlar şu. E, salonlara dönmek istiyoruz. Evet, çıldırıyoruz, kafaları yiyoruz, gece rüyalardan fırlıyoruz böyle. Aa, thruster, thruster yapmayı özledim falan filan diyoruz ama burada önemli olan noktalardan bir tanesi de salonlara döndüğümüz zaman bizi ne bekliyor? Yani nasıl bir ortamdan çok bizi spor hayatımız, şimdi spor hayatımızı orada bıraktık. Yani sporda yapılan spor hayatımızı orada bıraktık. Çünkü neden? Orada bir yarışma var, orada bir çekişme var, orada bir hırs var, ağırlıklar havada uçuşuyor falan filan, kendini geliştiriyorsun, bilmem ne, her gün bir şey öğreniyorsun. Şimdi eve geldin, aynı ekipmanları al, git kendi garajına koy, yap, olmuyor. O sportif, o yarışmacı kişiliğini özellikle crossfit salonları için söylüyorum, orada bıraktın. Şimdi sen hatıralarla yaşıyorum abi deyip iki yüz elli kilo yaptığın deadlift'i salona geldiğin ilk gün çekersen zaten korona moranaya, kovid on dokuza gerek yok. Sen bir yirmi yıl daha spor yapamayacaksın çünkü belini sana elinde verecekler. Sen böyle elinde belinle birlikte çıkıp gideceksin. Şimdi burada bizim unutmamız gereken şöyle bir durum var. Ee, o eski halinden eser yok şimdi. <laughs> Yani o adam orada kaldı. Sen evde tamam deliler gibi, maymun gibi duvardan duvara sekiyor, pimpon topu gibi her yere vuruyor olabilirsin ama senin o güç seviyen geriledi. Hayır abi, aynadaki görüntü aynı kalmış olabilir. Six pack'ler hala gözüküyor olabilir. Hala ateş ediyor olabilirsin ama o bam güm yere ağırlık atan, bam güm ağırlıkları kafasının tepesine kaldıran adam yok. O yüzden özellikle büyük hareketler, deadlift, bench press, front squat, back squat, clean, snatch, bu tarz hareketleri yaparken o odada salonlar açıldı ve biz gündelik hayatımıza devam ediyoruz dediğimiz noktada ona birazcık dikkat etmemiz gerekiyor. Aa ben altmışla top gibi oynuyorum dersen altmış senle top gibi oynar. Seke seke de çıkar gidersin salondan böyle ding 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 <laughs> belim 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 dersin, çıkar gidersin. O yüzden birazcık ona dikkat etmek gerekiyor. Hafif başlamak, hani birazcık dede lafıdır bu ama hafif başlamak en önemlisi, yoksa gidersin. Bu arada kendimizden bahsettik. Biraz da arkadaşlar CrossFit camiasından bahsedelim. CrossFit'te neler oluyor? Bugün baktığınız zaman her yer kapatılıyor. Olimpiyatlar ertelendi, Avrupa Şampiyonası ertelendi, Dünya Kupası ertelendi. Ertele babam ertele, ertele babam ertele. E CrossFit? CrossFit diyor ki hala biz yapmayı düşünüyor, düşünüyoruz. Olabilir sanki falan filan dediler ve adamlar hiçbir şey demediler ilk dönemlerde. Olacak olacak dediler, sıkıntı yok. Sonra aşama aşama kapatmaya başladı. Dedi ki yaş grubu, yani on yedi otuz dört arası yaş grupları var bunların. O grubu biz bu sene yapmayalım en iyisi dediler. Jit gönderdiler. Ondan sonra dediler ki ya yaşlılar da vardı. Hadi yaşlıları da yapmayalım. Onları da gönderdiler. Yaşlılar olmayacak dediler. Ondan sonra baktılar iş büyüyor. Pandemi sıçrıyor sağdan sola. Sonra baktılar iş bayağı büyüyor. Dediler biz e, Bunu durdurmamız lazım. Yani bir şekilde bizim de bir e, önlem almamız gerekiyor dediler ve e, CrossFit'te bütün sadece ve sadece Open birinciliği olan ve o zamana kadar, yani pandemi başlayana kadar sanctioned eventlerde birincilik alan ya da belirli sıraya giren yarışmacılar aldılar. Dediler sizle birlikte yapacağız. Birazcık böyle gathering gibi olacak. Böyle kutlama gibi olacak. O büyük şaşalı CrossFit Games, aileler yarışıyor, köpekler yarışıyor, hayvanlar yarışıyor, deliler gibi deliler yarışıyor falan sistemini tamamen kaldırdılar ortadan. E, seyirci de olmayacak. Seyircisiz yapacaklar. Yani şöyle söyleyeyim. Yaş grupları yok, yaşlılar yok, e, seyirci yok. Ondan sonra takımlar yok. Bunların hiçbiri yok. Sadece işte otuza otuz, kırka kırk erkek kadın yarışacak. CrossFit Games'in ilk başladığı yerde iki bin yediden beri CrossFit Ranch denilen Dave Castro'nun çiftliğinde yapılacak bu iş. Daha önceden bir kere iki bin on altı senesinde orada bir koşu yarışması yapıldı. Koşu yarışmasının arkasından da orada bir deadlift yarışması yapıldı. Ondan sonra herkesi uçağa geri koydular. Yallah gönderdiler. Bütün eventi orada, bütün hafta sonunu ya da şeyi haftayı orada geçirmeyi düşünüyorlar. Şimdilik söylenen bu. CrossFit'te daha başka ne gibi değişiklikler oldu arkadaşlar? Open sonrasında dopingli olduğu tespit edilen ama hala araştırması devam edilen Yunanistanlı Lefter Fanafiyevakis diye bir arkadaş dopingli olduğu kesinleşti ve dört senelik lart diye ban yedi. Kendisini benim eski videolarımdan şey diye görebilirsiniz. Handstand push-up yapacağı yerin böyle bir çizmesi gerekiyor. Çizdiği yeri böyle dirseğini yanlış hesaplıyor. Yani piçliğine yani böyle yanlış hesaplıyor. Yok orası değil burası. Kafası kafasını şöyle ölçüyorlar. Yani şuraya olan bir cet bir ayakkabı koy ya. Lak diye koy şuraya. Gelen yere çizgiyi çek değil mi abi? Diyor kız burada eliyle böyle yapıyor. Çizmeye çalışıyor falan filan. Yani adam ben tırt bir adam demiyorum. Adam gümbür gümbür bir adam. Zaten baktığınız zaman kaldırım değiştireceğiniz bir adam ama yani nedense böyle bir yola girdi ve işte doping yaptığı ortaya çıktı. Ondan sonra dört senelik Lapseki Biga gönderildi. Bu arada değişik bir konu. Ee, CrossFit Games'in bu sene yine her sene olduğu gibi zaten Netflix'i bu aralar çok fazla kurcalıyoruz. Ne bok varsa izliyoruz böyle. Her şeyi izle, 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 izle. Bitiyor. Hani I M D B'de sıfır nokta sekiz puan alan Türk filmlerini bile izle, izliyorsunuz. Geriye bir şey kalmıyor. Orada bulabilirsiniz. CrossFit Games'in belgesel filmleri var. iki bin on beşten itibaren. iki bin on beş, iki bin on altı, iki bin on yedi orada bulabilirsiniz. Bir de üstünde Froning'in belgeseli var ki o da iki bin on dört senesini anlatıyor. Bunların hepsini izledikten sonra yani zaten şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ee, geçen sene CrossFit medya ekibini gönderdi. Herkesi işten çıkardı. Yani dedi ki ben artık içimde size maaşlı her ay ayın birinde çatır çatır maaş verdiğim bir sistemden çıkıyoruz. Ben sizi özgürleştiriyorum. Siz artık gidin YouTube'da mı çekiyorsunuz? İzlesene nokta com'da mı çekiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Gidin emeğinizi orada yapın, karşılığını orada alın. Ben size ellemiyorum dedi. Herkesi gönderdi. Ondan sonra bu arkadaşlar da zaten yıllardır CrossFit'in içinde Heber Cannon ve Marston Sawyer diye iki arkadaş var. Onlar zaten bu işin medya ekibi olduğu için ayrıldılar. Hep filmleri bunlar çekiyordu. Bunlar da bu sene kendi filmlerini kendileri bağımsız bir şekilde çektiler. Ve e, ben filmi izlemenizi tavsiye ederim ama nerede izliyorsunuz? Filmi izleyemezsiniz çünkü daha film gelmedi. Ya iTunes'tan indireceksin, sadece İngilizce altyazı yok. Ya da Amazon Prime'dan izleyeceksin. Ya da e, kaçak yollardan, korsan yollardan e, full film izle cehennemi nokta cehennemin dibi nokta com gibi sitelerden izlemeniz gerekiyor.
Ee, onların da biraz yayın kalitesi kötü. O sabrınız varsa ben izliyorum diyorsanız izlersiniz. Şimdi film neyi anlatıyor? Film güzel film. Film efsane bir film. Yani Heber Cannon'la Marston Sawyer'ın bir oluşturduğu bir dünya var. Bir müzik, bir ambiyans. Size böyle ha öyle oldu, böyle oldu, şöyle oldu falan böyle otuz ikinci gün gibi habercilik gibi anlatılmıyor. Zaten izlerken tüylerin diken diken oluyor. Senin böyle evde sandalyeyi sehpayı itesin geliyor böyle o şeyleri izlerken. Film değişen konsepti anlatıyor. Değişen konseptten sonra yarışmanın içinde bir kat sistemi oluştu. Yani öyle lig gibi o oyna baba at babam at işte ittir kaktır falan filan. Hadi hafta sonuna geldik puanları da aa, siktir onu birinci olamadık. Bunu kaldırdılar. Yani belirli bir yere kadar kat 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 sistemi. Yarışıyorsun. Genelde duruma bakıyorsun. Küt listenin yarısını göndermişler. Yarışıyorsun bir daha bakıyorsun. Küt bir daha göndermişler. Ulan ne oldu ne oldu falan filan derken son dört tane evente on tane adamı sabitlediler. Öyle devam ettiler. Zaten yarışma bu sene daha bir heyecanlı oldu. Neden? Çünkü Matt Fraser diğer önce iki bin on dörtten sonra baktığınız zaman adam pardon iki bin on beşten tokat diyor. Tokat manyağı. Yani zaten son yarışmaya geldiği zaman adam dese ki ya bana oradan iki tane bira gönderin ben şurada içerek devam edeyim dese o da yapabilir. Yani e, yapması gereken bir hareket şeyi var. Hani son mesela final voduna giriyorsun. Sana diyorlar ki beş roundluk bir antrenman. Bir roundunu yapsan tamam bitti. Diğerisini yapmanın gerek yok. Her sene bu son final voduna adam yüz puan, yüz altmış puan, iki yüz puan önüne girdi. Yani bu dominantlığın ötesinde bir şey. Yani şöyle düşünün. üçüncü Avustralya Ligi'nde bir yarışma düzenleniyor ve Real Madrid. Real Madrid lig bitmeden sekiz hafta önce birinci, yani sekiz hafta bile değil belki on hafta önce birinciliğini şey gösteriyor. Onun gibi bir şey Matt Fraser'ın dominantlığı. Bu sene adam arkadaşlar yarışmanın bir tanesinde yani eventlerin bir tanesinde çantalı koşu diye bir şey var. Çantalı koşunun içinde koşuyorsun, çanta var sırtında, içinde ağırlık var. Koşuyorsun, bir tur atıyorsun, küt ağırlık koyuyorsun. Koşuyorsun, bir tur atıyorsun. Bir tur atıyorsun dediğim şey de bir buçuk kilometre koşuyorsun, bir şey atıyorsun. Bir, bir buçuk daha koşuyorsun, bir ağırlık daha atıyorsun. Ve çantaları arkadaşlar kimse kusura bakmasın, affedersiniz yani ağzım şey küfür için ama o kadar siklemen yapmışlar ki çantaya koyuyorsun ağırlığı, fermuarlı kapatıyorsun. Zaten koşarken hepsini sırt çantalarına gösteriyor. Zaten insanlar bir elli metre koştuktan sonra çantaların fermuarları açılıyor. Ondan sonra tabii açılanlar var, açılmayanlar var. O panikle attın, doğru kapattın, kapatmadın muhabbetlere falan oluyor. Matt Fraser arkadaşlar son düzlüğe girerken çantasındaki ağırlıklardan bir tanesi yere düşüyor ve şöyle bir hareket yapıyor. Yani ooo diye bir şey yapmıyor. Yani şöyle bir bakıyor. Ne oldu yani? Çünkü düşerken torba ayağına çarpıyor. Ve ondan sonra orada bir kıyamet kopuyor. Neden? Çünkü Matt Fraser'a bir ceza puanı geliyor. Ceza puanı geldikten sonra yüz puan, iki yüz puan önde bitirdiği bir yarışmada bir anda cezadan ötürü inanılmaz bir gerileme yaşıyor ve bütün hafta sonu Matt Fraser'ın acaba birinci olacak mıyım, olamayacak mıyım diye bir de hani böyle suya düştüğün zaman ee, kanadığın zaman bütün köpek balıkları senin o tadını alır ya, aa siktik kimi falan derler ya. Aynı o muhabbet. Her sene böyle arkada bağlama çalan bir çocuk Noah Ohlsen delirese tuttu adamı bu sene. Delirese tuttu. Matt Fraser birinci, hemen şak diye o birinci oldu, öne geçti. Bütün hafta sonu vermeyeceğim de vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim, vermeyeceğim.
Birinciliği vermeyeceğim diye. Tabii nereye vermiyorsun? Matt Fraser geldi. Tokat Show bastı geçti. Yani e, gerçekten sporda bazı sporcular var. Büyük insanlar bunlar. Çünkü hazır Last Dance belgeselini izlemişken bundan da bahsedeyim. Last Dance belgeselinde de aynı şeyi bahsediyor. Hani Michael Jordan at babam at, at babam at, götünden at, orandan at, burandan at olduğu için iyi bir basketbolcu, iyi bir sporcu değil. Yani adam şartlar ne olursa olsun. Yani şartlar ne olursa olsun. Adamın babası öldürülüyor, maça çıkıyor. Başka bir şey oluyor, maça çıkıyor. Zehirliyorlar, maça çıkıyor. Ve oynuyor adam. Dayak yiyor, maça çıkıyor. Araba çarpıyor, maça çıkıyor. Yani ne olursa olsun sen o düdük çaldıktan itibaren sahada Terminator gibi, buz adam gibi kaldığın yerden devam edebiliyorsan ve durmadan üst düzey bir şey yapabiliyor, performans sergileyebiliyorsan sen üst düzey bir şeydesin. Matt Fraser örneğini alalım. Şakadanak diye hayvani bir şekilde gerileşti, geriliğe, geriye düşmüşsün yarışmada ama o disiplinden kopmuyorsun, basıyorsun, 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 basıyorsun ve şartlar durmadan senin lehine ve adam röportajda kendisi söylüyor. Gitti dedim diyor ya. Hani hayatımda daha önemli şeyler var. Sağlığım var, o var, bu var. Gitti dedim diyor ama kopmuyor adam o mental şeyden. O yüzden o da enteresan. Ee, büyük sporcuların ne zaman nerede devreye girdiğini bu tarz anlarda anlıyorsunuz. Ee, izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir belgesel. Ee, başka filmde ne şey yapıyor? Dikkat çekiyor. Birkaç tane daha olay var. Bu kat sisteminden ötürü bazı sporcular mızmıkçılık yapıyorlar. Yani diyorlar e işte doğru şekilde biz test edilmedik de falan da falan. E, ulan sana elektrikler kesik de bana da elektrikler kesik. Yani tamam sen sınanmadın da bu nasıl yine birinci oldu? Dördüncü sefer birinci oldu adam. Hani liste yine kafada değişmiyor ona bakarsan. Yani benzer adamlar yine kafada oynuyorlar. Yani ben hiç beklemedim o Kanadalı Patrick Vellner'dan bu tarz bir mızıkçılık. Annie Thorisdottir. Yani CrossFit eşittir kadın eşittir Annie Thorisdottir. Başka bir şey yok. Kadın tutturdu. Ay çok mutsuzum. Doğru düzgün test edilmedik falan filan. Ya abiciğim iki senedir şampiyon olan kadın yine şampiyon oldu. Yani adamlar birazcık da oraya mesaj atmaya çalışıyorlar. Hani Matt Fraser dördüncü şampiyonluğunu kazandı. Tia, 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 Toomey, Claire. Üçüncü şampiyonluğunu kazandı. Yine şartlar değişti, yine onlar birinci oldu. Ya bu, bu, bu kısmı birazcık değişik. Bir başka konu arkadaşlar. Ama bugün iyi video oldu ya. Bayağı konuşuyoruz. Bir diğer başka konu, son videomda size karantinada kilo ver diye bir video yapmıştım ve orada size karantinada basitçe kilo vereceğiniz bir yöntemden bahsetmiştim. O da intermittent fasting, yani aralıklı oruç. Aralıklı oruç ne demek? Normal bir diyet yapmıyorsun. Aa, aralıklı oruç yapıyorsak ben sebzenin o kerevizin dibindeki o bokçuk şeyini yemem lazım yapmıyorsunuz. Aralıklı oruç normal yemek yeme düzeninizi sıkıştırıyorsunuz bir zaman dilimine. Yani belirli zaman diliminde sıkıştırıyorsunuz. Onun dışında bir şey yemiyorsunuz. Arkadaşlar ben bu videoyu yaptım. İnsanlara anlattım. Yani bayağı basit anlattığımı düşünüyorum. Yani dedim ki işte belirli bir saat belirliyorsun kendine. İşte dört saat. Ne yiyorsan bu dört saatte yiyorsun. Ya da bu sekiz saatte yiyorsun. Sonra başka bir şey yemiyorsun. Sadece ve sadece su, soda, çay, kahve, şeker, krema yok dedim. Abi insanlar anlamadı. <laughs> En beğendiğim soruyu söylemiş. Abi hiç mi bir şey yemiyoruz? Yani kardeşim yemiyorsun. Yemiyorsun. Yani, yani, yani yemiyorsun. Yutmuyorsun. Su. Peki suyun içine bal... Abi suyun içine bal dökebilir misin diyen adam var. Hayır abi hayır hayır hayır. Hiçbir şey yok. Ben arada iki tane badem atıyorum. Kardeşim tebrik ediyorum. Bademi çok seviyorsun. Demek ki böyle bir durumda bile badem yemeye devam edebiliyorsun. Ama yok. Bu sistemde böyle bir şey yok. Şimdi e, insanlar çokça video gönderiyorlar. Genel olarak ben size şöyle söyleyeyim. on kişiden yedi sekiz kişisi denedi ve gerçekten kilo veriyorsun. Yani bir altı kilo verme şeyi var. Çoğu arkadaş bana fotoğraf atıyorlar. Hepsine buradan selam söylüyorum. Tebrik ediyorum. altı kilo bandını verdiler. Şöyle yazanlar da oldu. İnsanların kafasını karıştırma, saçmalama. Zaten durum sıkıntılı. Pandemi dönemi. Milletin bağışıklık sistemi çöktü çökecek. Salak salak hareketler yapma diyen de oldu. Tebrik ediyorum. Katılıyorum da. Doğru bir şey değindiniz. Çünkü ben orada belki biraz eksik anlatmış olabilirim. Ben kimseye diyet yapın demiyorum. Bakın normal yiyeceğiniz yemeği belirli bir zaman aralığında yiyin diyorum. Yani sen günde üç bin kalori alıyorsan ve üç bin kaloriyi on iki saatte alıyorsan ben sana sekiz saatte deneyebilirsin diyorum. dört saatte deneyebilirsin diyorum. Ondan bahsettim. Ee, böyle bir şey olduğu için insanlar bunu kullandılar. Yani şimdi sen hani C vitamini alıyorsun, D vitamini alıyorsun, multivitamini alıyorsun, yemeğini yiyorsun. Hani burada sıkıntı ne? Belirli bir dönem aç kalıyorsun. Bağırsak sistemin, hazmetme sistemin hani hem sindirim hem boşaltım sistemin bir rahatlıyor. Yani çünkü sen şimdi benimle bu şekilde savaşılıyor. Ondan sonra deniyor ki abi doğru mu acaba? Ya kardeşim iyi de sen evde ponçik yiyorsun. Onu ne yapacağız? Doritos çakıyorsun. Kolayı çakıyorsun. Adam bana diyor aa insanların sağlığıyla oynama. Tamam biz sağlığına bir şey demiyoruz da <laughs> o insan bıraktığın zaman Cheetos yiyor. Onu ne yapacağız? Neyse buraya çok fazla takılmayalım. Ee, orada benim dikkatini çekmek istediğim bir nokta vardı arkadaşlar. En verimli sistem hangisi? Ne yapabilirsiniz diye. Ee, yirmiye dört metodunu ben tavsiye ediyorum çokça. En çok en hızlı sonucu yirmiye dörtten alıyorsunuz. O da sabahleyin yiyip yani sekiz ile on iki arası yiyip on ikiden sonra bir şey yemediğiniz sistem. Yani en çok bu işe yarıyor. Çünkü olay aslında intermittent fasting değil, sirkadisyen yani sirkadyen intermittent fasting diyorlar. O da nedir? Senin bir biyolojik saatin var. Biyolojik saatin zaten sen bir şey yesen de yemesen de kendini ona göre ayarlıyor. Yani güneş battığı zaman o indiriyor, uykuya geçeceğiz. Güneş çıktığı zaman bu derine değiyor. Senin gözünün böyle içindeki mini, mikronluk yerden güneş göz bebeğine giriyor ve sen uyanıyorsun artık. Bir vücut sistemin çalışıyor. Bu sisteme uyan bir intermittent fasting yapın diyorlar daha çok. Çünkü bu şekilde vücudunuz daha efektif olur. Şimdi sen bütün gün bir şey yemiyorsun. Aa ben hiçbir şey yok, kahvaltı yapmıyorum. Öğle yemeği de yemiyorum. Evet. Akşam yemeği de yemiyorum. Evet. Yatarken gömüyorum. Bravo kardeşim. Yani o da güzel bir sistem. Evet ondan da bir verim sağlayabilirsin ama vücut bitmiş zaten. Vücut bitmiş. Hani kırmızı ışık yanıyor. Yatacaksın. Uyuyacaksın birazdan. Siz bütün sistemler teker teker kapatılmış. O kapatmış. Bağırsak kapatmış. Mide kapatmış. Affedersin götün kapatmış. Kapatmış üstü kapatmış. Sen diyorsun ki ben pilav üstü döner yiyeceğim. <laughs> Yani otomatikman şöyle bir bakıyorlar bütün sistemler senin gırtlağına doğru. Yukarıda içeriden böyle baktıklarını düşün. Hemen seni amına koyayım diyorlar yani.
O yüzden arkadaşlar sabah yaparsınız, uyandınız, oh enerjiksiniz, bir kahve, üstüne bir kahvaltı, bir öğle yemeği, sistem daha böyle gümbür gümbür çalışıyor. Onu tavsiye ederim. Ee, onun dışında da bir şey tavsiye etmiyorum. Deneyebilirsiniz. Yani istediğiniz, ben, abi güzel söylüyorsun, evde üç tane çocuk var. Anasını satayım ben ne ara sofraya oturmayacak mıyım insanlar diye diyen insanlar da var. Ben buna bir şey demiyorum. Haklısınız. O sistemi yapın. Aslında ben şöyle söyleyeceğim. En mutlu olduğunuz sistem, size en uyan sistem ne? Onu yapın. Şimdi ben baktığım zaman birkaç gündür otuz altı saatlik bir sistem deniyorum. Yani otuz altı saat boyunca yemek yemiyorum. Ondan sonra yemek yiyorum. Doğru mudur? Belki. Evet arkadaşlar, değineceklerim bundandı. Güzel bir video oldu zannedersem. Bolca konuştuk, bolca anlattık. Ee, en kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.